Şehir hastaneleri benim rüyamdır. Benim hayalimdir.
2003 yılında başlattığımız Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın en son halkası olan şehir hastaneleriyle sağlıkta devrim niteliğinde işler yaptık. Tek bir kampüsün içinde vatandaşlarımızın tüm sağlık sorunlarına en kaliteli hizmetle çare bulmaya çalıştık. Sadece son 3 yılda ülkemizin dört bir yanında toplam yatak kapasitesi 24.953'e ulaşan 19 şehir hastanesini tamamlayarak halkımızın hizmetine açtık. Toplam 14 şehir hastanesinin inşaatına devam ediyoruz. Şehir hastanelerinin fedakar personeliyle, modern binalarıyla, en son teknoloji ürünü tıbbi cihazları, tek ve çift kişilik odalarıyla ve tüm hizmet alanlarıyla ülkemize sağlık alanında sınıf atlattık. Hastanelerimizin standartlarını hem şifa arayan hastalarımız hem de refakatçileri için 5 yıldızlı seviyeye çektik. Şehir hastanelerini depremlere dayanıklı şekilde inşa ettik. 6.8 büyüklüğündeki Elazığ depreminde Fethi Sekin Şehir Hastanemiz sismik izolatörler sayesinde en güvenli yerlerden oldu. Kesintisiz hizmet verdik. Koronavirüs salgınında birçok ülke vatandaşlarına sağlık hizmeti veremeyecek noktaya gelirken, Türkiye yaptığı yatırımlar ve hızla tamamladığı son teknolojiye sahip hastanelerle başarıyla mücadele verdi.
Dün şehir hastaneleri için bize demediklerini bırakmayanlar, bugün niye daha çok hastane yapmadığımızı sorguluyorlar.
Şehir hastanelerinin ne kadar önemli olduğu pandemide çok daha iyi anlaşıldı. Artırılan yoğun bakım kapasiteleriyle salgının en yoğun döneminde bile sistemin zaafa uğramasına izin vermedik. Tüm dijital ve teknolojik donanımlara sahip dev şehir hastanelerini bir bir hizmete açıyoruz.
Yüzyılın işini 20 yıla sığdırdık. Daha yapacak çok işimiz var.